Are the worst of Şunu emcüklerken bari çekme, sonra çekersin.
Evet arkadaşlar. Ne, sen ömrüklerken şarkı söylüyorsun ama.
Ama işte söyleyemiyorum.
Ya, tamam. Neyse şey diyecektim. Yattayız şu an.
Yat değil lan.
Tekne. Teknemsi yat. Tekne mi bu? Bu tekne mi oluyor?
Tekne.
Yat bayağı taşak bir şey.
Yattayız abi. <laughs>
Zaten Instagram hesabımda da resimli tekne.
Resimli teknedeyiz şu an. Onun da Instagram hesabını aşağıya koyarım. Büyük ihtimalle yarın da kamp aramaya gideceğiz.
Hala kalacak yerimiz yok. Kötü kötü.
Çok kötü. Hayırlısı be.
Ben de pastilemiyorum.
O zaman hadi devam ediyoruz.
I want to hide the truth, I want to shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes, it's where my...
Evet gençler. Teknedeki bir günü tamamlamış bulunmaktayız. Eşyalarımızı tekrardan hazırladık. İkinciye doğru yol alacağız. İkinciye gittikten sonra bir kamp alanı araştırması yapacağız. Normalde biz Akyaka'da kamp yapacaktık. Fakat Akyaka'daki orman yangınlarından dolayı kamp alanları kapandı. İkinciye bakacağız. İkincide de artık bulamazsak büyük ihtimalle Bodrum'a gideceğiz. Orman yangınları hakkında da şöyle bir şey söyleyebilirim. Normalde dağlar tarafına doğru baktığınızda şu an benim gördüğüm kısma göstereyim size. Şöyle hafif bir gri pus var. Normalde o gri pus olmuyordu. Ama işte bu yangınlardan mütevellit. Hem sıcakları 3-4 derece arttırmış hem de o güzel doğal görüntüyü bozmuş diyebilirim. Umarım en yakın zamanda çözülür bu durum. Ülkece artık çok stres bastı bize. Her şey üst üste geliyor. Of ki of. Evet, montaj aşaması. <laughs> <laughs> Montaj aşamasındayım. Görüntüler yandığından dolayı akşam 3-5 parça bir şey çekmiştim. Fakat maalesef onu sizinle paylaşamıyorum. Çünkü görüntüler yandı. Sabaha gidelim. Evet. Kamp alanına geldik. Akşam geç saatlerde geldiğimizden dolayı pek çekim yapamadım. Çadırımızı şu şekilde kurmuş bulunmaktayız. Şuradaki bizim yani. Bayağı yorgun argın bir şekilde kurduk çadırı. Ondan sonra bir şeyler atıştırıp yattık zaten. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapmadan önce bir alışverişe gittik. Gidelim dedik.
Aldığımız sadece 3-5 parça ve ihtiyacımız olan şeyler. Lüks hiçbir şekilde bir şey almadık. Bize 170 lira fiş kestiler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Vlog çekerken yanıma kim geldi? Hoş geldin. Hoş geldin. Tipe bak. <laughs> 170 lira hesaptan sonra ne düşünüyorsun? Düşünceleri ve duygularını aktarabilir misin?
Kardeşim ülkeden gitmeyi düşünüyordum. Şüphelerim vardı. Bugünden sonra şüphelerimin gitti gibi. Kesin gidiyorum <laughs> ülkeden.
Bunu kimse şöyle algılamasın. Hani bu gençler iki alışveriş yaptı hemen sövüyor, sayıyor. Aldığımız lüks bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu siz de farkındasınızdır.
Yeğenim telefonunu çıkar bak. 2 milyarlık telefon kullanıyorsun. Bu videoları çekme böyle. Şükret biraz haline. Tatile çıkmışsın, konuşuyorsun.
<laughs> Bak bu doğru.
<laughs> Doğru bilgi.
<laughs> Evet, ben bu vlog işini tam anlamıyla beceremedim gibi. Çünkü
Hiçbir aksiyon anını almayıp boş boş pineklerken
<laughs>
videoyu alıyor.
yani denize gidiyoruz diye bir video çektim fakat <laughs> çadırımı gör.
Çadırımı gör.
Denize gidiyoruz diye video çektim ama hiçbir şekilde <laughs> deniz anlarını çekmedim. İlk vlogum arkadaşlar, lütfen mazur görün.
<laughs> Ve son vlogum.
<laughs> Son vlogum olacak.
<laughs> Vlogum olacak.
Bir de şöyle kısıtlı ekipmanlarla çektiğim için bunları belki anlık olarak unutabiliyorum. O yüzden bu bana gayet normal geliyor. Normal geliyor.
Normal.
Zaten sizin de benim kanalımda izlediğiniz ilk vlog olacak. Bu cümle neden söyledim bilmiyorum. Zaten ilk vlogum <laughs> oluyorsa kanalda sizin de izlediğiniz ilk kanal video olacak. Sonuç olarak durum böyle. Yavaş yavaş zaten burada bir 9 günümüz var. 7-8 günümüz var. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş alışacağım. Bazen telefondan bazen kameradan çekiyorum. O yüzden bir sıkıntı olmayacak. Olacak ya da bilmiyorum. Bakacağız. Evet, yürüyoruz yürüyoruz. Neden yürüyoruz diye soracaksınız. 60 kişi izliyorsa 30'u soracaktır diye düşünüyorum.
Kimsenin sormaması var mı?
<laughs> Var var kesinlikle.
Var var.
Zaten kimse sormayacak. Ekranlara bakıyorlar şu an ne diyorlar ya da kapatsam mı video diye düşünüyorlardır büyük ihtimal. Neyse, bir markete gidelim dedik, çıkalım falan. Bulunduğumuz kamp alanı bir tık uzakmış böyle şeyler. O yüzden biz de bir hata yaptık. Yürüme yolunu tercih ettik.
Yarım saat kadar. Bir tık değil mi?
Yarım saat gidiş, yarım saat dönüş, bir saat oluyor. Yani siz siz olun, kesinlikle ve kesinlikle arabasız <laughs> kampa gitmeyin. Evet, paramızla rezil olduk.
Bu da böyle bir tecrübe oldu.
Neyse.
Evet, yürüyeceğiz şimdi.
Biz tatildeyiz. Dikkat! Buraya konulacak olan görüntülerde teknik sorun yaşandığı için geçiyorum. Bu uyarıyı videonun ilerleyen dakikalarında tekrar yapacağım. Devam. Evet. Makarna kamp alanında makarna yaptık.
Sade makarnayı ben de severim ama sade.
Diyeceksiniz ki kampta makarna olur mu? Şu gördüğünüz üçlü kesinlikle olur.
Böyle bir şey demiyor bu arada.
Kardeş, dudağının kenarında bir şey kalmış. Evet. Yemeğimizi yedik. Hafif yürüyüşe çıktık. Merkeze doğru yol alıyoruz Enes'le. Alper gelmedi. Alper biraz asosyal geri zeka. Neyse.
<laughs> Buraya kes burayı.
Alper biraz
<laughs> Sövüyor değil mi?
<laughs>
Çocuk sülalesine.
İçine kapanık bir çocuk olduğundan dolayı bizimle yürümeyi tercih etmedi.
Sakat biraz o gelmedi o yüzden.
Sakat biraz. Arabalar geçtiğinden dolayı büyük beni duymuyorsanız ben onu editte kontrol ederim, alt yazıda koyabilirim arkadaşlar. Bu kadar sizi düşündüğümden dolayı da nottan abone olmayı unutmayın dermişim.
Abone olun bu arada. Bu kadar düşünmedim.
Yoruldum bu arada.
Olun.
Demin bizi bir araba ne tarafa gideceğimizi sordu. Hani bırakalım falan. Muğla'nın insanlarında şu var arkadaşlar. Yolda ilerlerken güneş en tepede olduğu zaman insanlar sizin halinizden anlayıp kenara çekip siz otostop çekmeseniz dahi gideceğiniz yere kadar bırakmayı teklif edebiliyor size. Kimle tanıştıysam ben Bodrum'da herkes diyor ki işte bir ihtiyacınız var mı? Acıktınız mı? Muğla'nın insanları cidden mükemmel insanlarmış. Keşke benim yaşadığım muhitte de insanlar böyle olsa.
Olmaz gibi.
Olmaz. Bir de bak şunu fark ettim. Burada fazla kıraathane yok.
Kıraathane zaten direkt düşürüyor abi o seviyeyi.
Evet. Yani benim teorimi uyguluyor <laughs> kıraathaneler kapatılsın.
Kıraathaneler kapatılsın. <laughs> Kıraathaneler kapatılsın.
Ya ananı.
<laughs> Daha açamadım.
Video vlog çekemeyen ben. Ya keşke bir tane tripod gibi bir şey getirseydim de en azından.
Ha, onu kaldırırdım böyle kanka. Onunla yürürdüm.
Tripod gibi bir şey yani, el tripodu oluyor ya. El tripodu da.
Tripod.
Ne der abi?
Ben de selfie çubuğu vardı biliyor musun?
Bak keşke onu getirseydik.
Profesyonel aslında.
Profesyonel selfie çubuğu nasıl oluyor ki?
Bayağı <laughs> oha.
Aa!
Öyle basıyorsun, bastığın zaman uzuyor falan.
Oha.
Öyle bir şey.
Sen çok lüzumsuz şeylere para veriyorsun ya. Kameram çok kötü ya.
Kardeşim biliyorsun zengin olduğum için saçıyorum.
Ama çok güzel yanmışım değil mi arkadaşlar ya? Tatile gittim ya, siz tatile gidemediniz değil mi?
<laughs> Fakirleri falan.
<laughs> Fakirler.
<laughs> Fakirler.
Ne yapıyorsunuz lan fakirler?
<laughs>
Ay kolum ağrıdı arkadaşlar, yeter bu kadar. Mükemmel bir ince bir yol bulduk.
Tam mafya.
O kadar güven veriyor ki böyle ara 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 ara. Çok tatlış bir yol. Çiçekler falan var, böcekler var, Enes falan var işte böyle yaratık. <laughs> Aa köprü lan, şu lan köprü dedikleri.
<laughs> Ne lan köprü hangi?
Ya mevzu bahis ettikleri köprü bu işte Enes.
Bu niye oraya gidiyor?
Bu geri zekalı.
<laughs> Geri zekalı yol buradan body shaming de yapıyoruz.
<laughs> İnsanlara hakaret de ediyoruz. Biz iyiyiz be.
Hepsi var bizde.
Kesinlikle kesinlikle.
Peki bu mu yani?
Dönüyormuş, kampa mı çıkıyormuş o? Ha sol yapıyor bu dedi.
Sonra sağ yapacaksınız.
Keşif yapıyoruz arkadaşlar. Dur bakalım yol nereye gidecek. Aa mandalinler işte, tamam bahsedilen. Neyse biz yolumuzu bulalım.
Hani bahçeye dalıyorlar bu. İyi akşamlar. Buradan sahile çıkabiliyor muyuz amca?
Bakın derken şu, aha bak motor çıktı ya.
A few moments later.
Denize inebiliriz.
Tamam.
Tamam teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Eyvallah.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar detaylı olacağını bilseydim.
Yani benim <laughs> anlamadığım şu ya, yapmak istediğim şey denize çıkmak. Ay Allah'ın denizi.
Bak şimdi oradan sağa dönüyorsun, orada da geçen adamı da anlatıyor bu bakkal falan diyor.
<laughs> Teyze de gelip bir şeyler anlatıyor değil mi? Herkes bilgi veriyor. Peki mesela düz niye gidemiyorum?
Ey köpek.
Dur abi bir de sen kovalama gözünü seveyim.
Kovalama be.
Allah aşkına kovalama. Ya yapmayacaksın değil mi öyle bir şey?
Kovalamayacaksın değil mi? Yok yok.
Koşacağım ona göre.
<laughs> Yok yok yok.
Evet arkadaşlar, alın size deniz. Ankara'da yaşayanlar falan vardır büyük ihtimalle işte bu buna deniz deniliyor. Genelde mavi falan işte bu. Ulan benim kameram çok kötü ya.
Benim de kötü galiba ya.
Vallahi çok kötü ya.
Ay rezil bu arada ya kamera.
Millet diyecek ki ulan Totoş madem kameran kötü sen niye vlog çekiyorsun? Ben diyeceğim ki sana ne ya? Neyse.
<laughs> Olur gibi.
Neyse arkadaşlar ben azıcık gireyim sonra size yine vlogtan devam ederim. Arkadaşlar biraz karanlık ama şu bilgiyi vereceğim. Bu sokağa Şevket Sabancı Reis yaptırmış. Gayet bildiğiniz Hawaii adalarındaymışçasına. Hawaii'nin adası var değil mi? Aynen. Kültür süper.
Olur.
Yani Hawaii sahilindeymiş gibi.
Desen var gibi.
Adam yapmış yani cidden mükemmel yapmış. Buradan da Şevket Sabancı'ya selamlar olsun.
O kadar ki. Ama sövdü.
Bu bilgiyi de ne yapıyorsunuz yapın. Alın bir şeyler yapın yani. Şevket Sabancı yol yapmış işte arkadaşlar. Daha ne yapayım işte, Şevket Sabancı yol yapmış. Evet hava şu an karanlık, kameramda hiçbir şekilde görmüyorsunuz gibi beni.
Nasıl satayım? Apple'ın da hissesi düşmüş. Yine battık borsada.
Apple'ın da hissesi, Apple'ın hissesi neden düştü biliyor musun?
Ha. Borsada battım kardeşim.
Ha, olsun.
Olsun.
Yapacak bir şey yok.
Kriptoda da battım kardeşim.
Biz de düştük, yaptık, ne yapalım.
Evet, olur gibi.
Neyse arkadaşlar ben nasıl sesleneyim ki bunlara? Şimdi genç kesim de var, yaşlı kesim de var. Çok çok çocuk öldü değil mi?
Yaşlı dediğin kesim artık yok kardeşim. Şu an gitti yaşlı dediğin için darıldı hepsi.
Yaşlı kesim. Abi doğru söze ne denir? Kimse kusura bakmasın yani. 50 yaşından sonraki insanlar beni de izliyorsa bu benim için büyük bir başarıdır yani.
Doğru söz, doğru söz denir kardeşim, ne denecek?
Acaba 50 yaşından üstü kaç kişi vardır lan? Her neyse konumuz bu değil. Biz bayağı yürüdük, gezdik.
Hazırlık yapmamışlar değil mi? Açıp normal muhabbet etmeye devam ediyorlar.
Abi bu yüzden giriş yapamıyorum ya da sesleniş yapamıyorum. Bak konuya bile giremedim daha, görüyorsun değil mi?
Açamadım.
Olmamışlar.
O beyinleri de yok.
<laughs> Görünmüyor.
O da yok. Hiçbir hazırlık yok.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü.
<laughs>
Sadece 3-5 ışığı görüyorsunuz. O yüzden seyirde kalın. Hoşça kalın. Evet. İlk bölümün sonuna geldik. Bay bay.